Anadolu'da Kürdistan diye bir yer yok. İsviçre'nin Lozan kentinde Kürt Enstitüsü kurulması yeni bir sözde açılım sürecinin Türkiye'de sürdürülmek istendiği döneme denk gelmesi tepkileri de beraberinde getirdi. Kutlu Parti Genel Başkanı Profesör Doktor Yusuf Halaçoğlu, tarihte bir takım olayların peşi sıra gelmesinin tesadüf olgusunu ortadan kaldırdığını belirterek, Lozan'da Kürt Enstitüsü kurulmasının amacı Türkiye'nin bölünmesi. Kürt sorunu diye bir sorun olmadığı esas meselenin Türkiye'nin bölünmesi ve bölgenin kontrol altına alınması olduğunu biliyoruz. B O P dediğimiz olgu zaten ortada. Musul ve Kerkük anlaşmazlığında nasıl Şeyh Said isyanını çıkardılarsa, Hatay'ın anavatana katılması konusunda yaşanan problemli süreçte nasıl Dersim isyanını çıkardılarsa bugün de benzeri çalışmaların olduğu ortada. Bugün de yaşananlar bu olayların günümüz koşullarında bir tekrarı. Dolayısıyla tarihten ders alarak bölge üzerine politikalarımızı güncel koşullar içerisinde belirlemek kaçınılmaz oluyor dedi. Tarihi gerçekleri bilmeliyiz. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Lozan'daki görüşmelerde Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm dünya tarafından kabul edildiğine dikkat çeken Halaçoğlu, şunları söyledi. Lozan'da gerçekleştirilen görüşmelerde Kürtler bir azınlık olarak kabul edilmedi. Böyle bir olgu görüşmeler sırasında reddedildi. Dolayısıyla bugün ortaya konmak istenen sözde siyasi yapının önüne o günlerde geçilmiş oldu. Şimdi batılı ülkeler tekrar Kürt sorunu kavramını ortaya atarak Türkiye'yi bölmek çabası içine girişiyorlar. Kürt sorunu değil, Türkiye'yi bölme sorunu olduğunu artık biliyoruz. Türkiye'yi böldükleri takdirde bölgeye tam anlamıyla hakim olabileceklerini düşünen batılı devletler Kürt sorunu üzerinden Orta Doğu'da kendi çıkarları doğrultusunda hareket etmek, politikalar üretmek istiyorlar. Tarihi gerçekleri bilerek hareket etmek bizi bu tür oyunlardan koruyacaktır. Öyle bir eyalet hiç olmadı. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde Osmanlı Devleti'nden bu yana Kürt eyaleti, Kürdistan diye bir yer olmadığını da belirten Halaçoğlu, bugünlerde özellikle Kürdistan olgusunu sürekli gündemde tutup bir devlet kurmak istiyorlar. Bunun için de bildiğimiz dört parçalı Kürdistan olgusu gündeme getiriliyor. Bunu defalarca söyledim, tekrar söylüyorum, Osmanlı Devleti'nde Kürdistan diye bir yer yok bugünkü Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde. Kürdistan dediğiniz yer Süleymaniye, Erbil ve İran'ın bir bölgesi olarak gösterilir. Bugün Kürtlerin Kürdistan olarak Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde tanımlamaya çalıştıkları hiçbir şehrimiz Kürdistan olarak geçmez haritalarda. Hatta Osmanlı'da Kürdistan eyaleti Süleymaniye, Erbil ve İran'daki bölgeyi kapsar. bin sekiz yüz kırk yedi yılında bu saydığım yerler Kürdistan olarak kabul edilmiş ancak bin sekiz yüz altmış yedi yılında Vilayetler Nizamnamesi ile bu ortadan kaldırılmıştır. Tarihteki tüm haritalarda Hakkari, Van, Diyarbakır illerinin bulunduğu bütün o coğrafya Türkomaniye yani Türk coğrafyası olarak geçer. Kürdistan denen coğrafya bugünkü Irak ve İran'daki bölgeler içinde kalır. Bunun açıkça bilinmesi gerekir. T B M M'de bunu tarif ettiğimde o dönem milletvekili olan Altan Tan benim olmadığım bir oturumda bin sekiz yüz kırk yedi haritasını göstererek cevap vermek istedi.
Ben de bin sekiz yüz altmış yedi Vilayetler Nizamnamesini gösterince tarihsel gerçek T B M M zabıtlarına da bir kez daha geçmiş oldu. Kürdistan denen bölgede Osmanlı Devleti'nde bu nizamnameyle hükümsüz kaldı. Şimdi Kürdistan diye yola çıkacaksınız ancak Kürdistan dediğiniz coğrafyanın neresi olduğunu bilmeyeceksiniz. Bu bile birçok şeyi anlatmaya, esas amacın ne olduğunu anlatmaya yetiyor diye konuştu. Dersim ve Şeyh Said isyanları boşuna çıkmadı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun ilk yıllarında Dersim ve Şeyh Said isyanlarının da belli amaçlarının olduğunu belirten Halaçoğlu, Şeyh Said isyanının nedeni Musul ve Kerkük'tü. Bu bölgeyi Türkiye Cumhuriyeti'ne vermemek için, buraya müdahaleyi engellemek ve görüşmelerde Türk heyetini sıkıştırmak için isyan çıkardılar. Tarihi belgeler bunu açıkça ortaya koyuyor. Lozan'daki görüşmelerde Musul ve Kerkük tam karar bağlanamadı, daha sonra yapılan Ankara Antlaşması ile karara bağlandı. Şeyh Said ayaklanması bin dokuz yüz yirmi beş yılında patlak verdi, daha sonra bin dokuz yüz yirmi altı yılında Ankara Antlaşması yapıldı. Aynı şekilde Hatay sorunun yaşandığı dönemde Dersim isyanı çıkarıldı. Dersim isyanı sırasında Halep ve Kamışlı'da Türkiye'den Kürt aşiret kanaat önderleri ile Suriye'deki Ermeniler toplantı yaptı. Bu toplantı sonucunda isyana destek olarak mitralyözler gönderildi. Bu isyanın bastırılması sırasında bölgedeki dönmeleri bile devlet tek tek tespit etti. Tüm tarihsel belgeler mevcuttu. Yani tarihte daha önce ne olduysa bugün de benzerlerini görüyoruz. Bu nedenle çok dikkatli olmamız gerekiyor ifadelerini kullandı. Kürtçe değil Farsça. Batı'da ne kadar Kürt Enstitüsü kurulursa kurulsun tarihsel belgelerin ortada olduğunu kaydeden Halaçoğlu, sözde Ermeni soykırımı meselesinde nasıl tüm tarihsel belgeler ortadaysa, Kürdistan diye bir devletin tarihte hiçbir zaman olmadığı, yine Kürdistan olarak tanımlanan yerin kesinlikle Anadolu'yu kapsamadığı, yani Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde olmadığı tüm tarihi belgeliyle, haritalarla ortadadır. Bu tüm batılı devletlerin haritalarında da geçer. Öte yandan Şerefname'de Kürtçe değil, Farsçadır, bunun da bilinmesi gerekir. Günümüzde bu gerçekler bilinmediği ya da eksik bilindiği için eksik ya da yanlış yorumlar yapılıyor. Tüm bu tarihsel gerçeklerin ışığında batılı ülkelerin şehirlerinde kurulan Kürt enstitülerinin tamamıyla Batı'nın çıkarlarına hizmet ettiği, tarihte daha önce sergilenen kirli oyunların tekrarlanmak istendiği de ortaya çıkmaktadır dedi. Yeniçağ, on Mayıs iki bin yirmi beş.